Efendim merhaba. Bu buluşmamızda Ankara'da karanlık işler oluyor. Ankara'da neler oluyor? Bununla ilgili olarak görüşlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok tuhaftır. Ayhan Bora Kaplan denilen, işte mafya unsuru deyin, kriminal deyin, adını ne koyarsanız koyun. Yani sözlükte yazan bu türlü olaylarda olumsuz ne kadar sözcük varsa hepsini alt alta koyarak bir cümle kurduğunuzda yerli yerine oturur. Şimdi böyle bir şahsiyetten söz ediyoruz. Her şey bunun gözaltına alınmasıyla başladı ve o görüntülerle başladı. O görüntülerde yer alan polisler şimdi bugün kendileri gözaltında, belki de tutuklanacak mı tutuklanmayacak mı falan onları bilmiyoruz. Tam onlar konuşulurken sabah haberlerde bir ifade daha kullanıldı. İşte şimdi bu Ayhan Bora Kaplan meselesinde, bu artık Ankara'yı karmakarışık hale getiren bu meselede kendisinin de adamı olduğu ifade edilen ve sağ kol olduğu ifade edilen bazı medya öyle söylüyor. Serdar Sertçelik itirafçı oldu. Sonra gizli tanık, sonra sanık, böyle garip bir şey. Tamam, benim gibi çok yargılananlar, hele işte Ergenekon gibi o kumpas davalarında yargılananlar o kadar alışık ki ve çok tanıdığım bir senaryo bu söylendiği şekliyle. Serdar Sertçelik ne? İşte bu adam biliyorsunuz ayağına elektronik kelepçe takılı bu adam ama bunun nasıl oluyorsa yurt dışına çıkabiliyor, kaçırılabiliyor, işte gidiyor, geliyor, bir şeyler oluyor. İşte sabah haberlerinde bir gün önce ifade edilen gözaltına alınmış olan bu Ayhan Bora Kaplan'ı gözaltına alan polislere ek olarak 3 sivil, bir polis daha gözaltına alınmış. Niye? Çünkü bu Serdar Sertçelik'in yurt dışına kaçırılmasıyla ilgili olarak bunların da ilişkili olduğu suçlamasıyla. Henüz daha bunların hepsi bir suçlama aşamasında. Şuna çok dikkat etmemiz gerekir kardeşim. Mahkemeler haklarında yargılamayı yapıp bunlarla ilgili suçludur kararı verinceye kadar unutmayalım ki herkes suçsuzdur. Onun için buna çok dikkat edeceğiz. Hele benim gibiler tabii ki çok dikkat ediyor. O ayrı bir şey. Peki şimdi gelelim bak probleme. Nasıl bir mesele yarattılar? Üstelik de her şeyin karanlık olduğu. Havada uçuşan konuşma kavramlara bak. Komplo, darbe, kukla, kuklacı, FETÖ'vari ilişkiler, işte uluslararası casuslar, insan kaçakçıları. Olmayan hiçbir olumsuz kavram yok.
Kafamızda birinci öncelik A şıkkı, şunu tutacağız. Mafya, siyaset, ticaret ilişkisi kafamızın bir yerinde kalmalı. Bu. Emniyet, siyaset, şimdi yargı ilişkisi kafamızın öbür tarafında da kalmalı. Birisini sola, birisini sağa koyduk mu? Koyduk. Diyeceksiniz ki ya bu nasıl zor çözülecek olan bir denklem? Evet efendim, çok zor çözülecek olan bir denklem. Yani siz müfredatlardan o integrali falan, limiti, mimiti, o kavramları çıkarırsanız zaten bu işleri hiç çözemezsiniz. Bak hiç çözemezsiniz. Peki şimdi Ankara'daki bu karanlık işler ve ilişkiler konuşulurken Türkiye'de aslında neler konuşuluyor idi? 31 Mart yerel seçimi sonrası AKP-MHP koalisyonunun çok ciddi biçimde başarısızlığa uğradığı, çöktüğü. Öyle mi? Ciddi bir seçim kaybettiler. Bu konuşuluyor. Sinan Ateş cinayeti konuşuluyor ki Sinan Ateş cinayeti MHP'nin bir takım unsurlarına bağlantı olarak ifade ediliyor. Bir bakalım işte ama iddianame yazıldı ama iddianameden hiçbir şey çıkmadı. Bütün hukukçular, bütün herkes aynı şeyleri söylüyor. Peki enflasyon konuşuluyor. Hayat pahalılığı, geçim zorluğu. Bakın arkadaşlar, burada Kavala serbest bırakılacak mı, bırakılmayacak mı? Bütün bu tartışmalar yapılıyordu. Bugün Kobani davası var ki çok kritik bir dava. Neden çok kritik bir dava? Gerçekten Türk siyasal yaşamının önemli köşe taşlarından birisi olacak bu davanın sonucu açısından. Çok uzun yıllardır devam ediyor. Nihayet bugün karar duruşması olduğu söylendi. Bir bakalım, onu da takip edeceğiz. Öte yandan tekrar geri döneyim şimdi bu Ankara'daki karanlık koridorların karanlık işleri ve ilişkilerine. Türkiye'de demokrasi olmadığı için hiçbir olay, hiçbir olgu, hiçbir eylem, hiçbir problem şeffaf, yani açıklıkla tartışılamıyor ve toplumun önüne konulmuyor. Çünkü sistem bunu yarattı mı? Sistem bunu yarattı. Bakın şimdi Sinan Oğan'ın Sinan Ateş cinayetiyle ilgili medyaya düşmüş olan bir açıklaması var. Diyor ki bu camiada, yani MHP ülkücü bu camia, kendisine ait olduğu camia, işte onu çok iyi bilir. Diyor ki efendim bu camiada sürekli uygulanan bir yöntemdir. O yöntem neymiş? İnsanları korkutmak için efendim ve işte dizine, ayağına, bacağına her neyse efendim buralara ateş açılırmış, ateş edilir. Yani bak silah nasıl meşru kılıyor her şeyi. Ama bu sefer diyor bu iş cinayete dönüştü. Sinan Oğan'ın açıklamalarından sanırsınız ki, ama fake mi gerçek açıklama mı Yaşınay onu biliyor muyuz? Eğer gerçek açıklamaysa söylüyorum bak, eğer gerçek açıklamaysa Fake değil yani sahte falan öyle bir açıklama değilse bu feci bir şey. Çünkü ne anlatmaya çalışıyor? Bir siyasi parti var ama bu siyasi parti mafyavari yöntemler uyguluyor. Bunu ben yakıştırabilir miyim bir Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bir siyasi partiye, üstelik de Türk milliyetçisi olduğunu savunan bir partiye yakıştırmam. Bu Sinan Oğan'ın ifadeleri ama tekrar söylüyorum. Bu eğer gerçekse feci, fakese bunun peşine düşmeleri gerekir, özellikle MHP'nin. Peki şimdi bunu kenara koydum. Uzun sözün kısası. Demek ki bakın bu kadar yoğun, çok ciddi problemlerin tartışıldığı, iç içe olduğumuz böyle bir dönemde şimdi ortaya getirildi. Bu mesele atıldı. Şimdi bu meseleye bakalım. Buradaki temel olgu ne? Kim kimle kavga ediyor? Şimdi efendim ortada bir komplo varsa biliyorsunuz her zaman ne derim? Komplo olmadığı sürece komplo teorisi yazılmaz. Şimdi açıklamalar yapılmadığına göre, hiçbir şey açık, şeffaf olmadığına göre o halde biz bir komplo teorisi yazmak zorundayız. Komplo teorisinin temel mantığı nedir? Temel mantığı şudur. Elimizde olan işte bir takım veriler var ama dünya kadar da karanlık. Henüz daha karanlıkta olan veriler var. İşte o karanlıkta olan veriler bizim kendimize ait olarak ifade edeceklerimizdir. Onun için bana göre, işte yaşına göre, size göre, Ahmet'e göre, Barış'a göre değişir. Bu senaryo değişir. Peki, bakmaya başlayalım. Gerçekten açıklama yaptıkları gibi bu bir planlı oyun mu yoksa bir bu mafya operasyonu mu? Şimdi her şeyden önce darbe sözcüğü bir kez daha kullanılmaya başlandı ya, şunu söyleyeyim bak, darbe nedir? Siyaset bilimi hocası olarak söylüyorum. Darbe şudur efendim. Herhangi bir silahlı grubun siyasal iktidarı ele geçirmek için harekete geçmesi, yani o siyasi iktidarı devirmesi. Başka bir deyimle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni devreden çıkarması. Özet olarak bunu ifade edeyim. Şimdi darbe budur. Peki buradaki olaya bakalım. Buradaki olay işte gözaltına alınan polislerin ifadeleri açığa çıkacak. Onları göreceğiz. Onlar ne anlatıyor? İşte sabah gözaltına alındığı ifade edilen öbür 4 kişinin açıklamaları açıkça yazılacak mı, edilecek mi, medya ile paylaşılacak mı? Bunları bir görelim. Onları gördükten sonra buna bir karar vereceğiz. Ama önde gördüğümüz nedir? Bak, önde gördüğümüz şu. Geçmişteki, artık bunlar bakan değil, Cumhurbaşkanı'nın İç İşleri Sekreteri, Cumhurbaşkanı'nın Ekonomi Maliye Sekreteri. Bunlar sekreter, bakan değil. Bakan ifadesi çok yanlış kullanılıyor artık. Bu sistemde bakanlık diye bir şey yok. Dolayısıyla ben sekreter demeye devam edeceğim. Geçmişteki İçişleri Sekreteri Süleyman Soylu'yla bugün günümüzdeki İçişleri Sekreteri Ali Yerlikaya arasında, yani bu klikler arasında, ikisinin arasında değil, bu klikler arasında bir mücadele. İkinci gördüğüm şudur.
Süleyman Soylu ve onu geçmişte destekleyen, bugün desteklemeye devam ettiği şeklinde algı oluşmuş olan MHP çevreleri ve bunları emniyet ortamında, örnek Ankara Emniyetinde destekleyen kliklerle Ali Yerlikaya ve AKP'nin bu söylemiş olduğum kliklere karşı olan kliklerin bir mücadelesi. Bir kere ikinci gördüğüm husus budur. Şimdi gelelim üçüncü kısmına. Şimdi üçüncü kısım ortaya çıkan bu verilere, ortaya, daha doğrusu şöyle bir şey söyleyeyim. Kendi cümlemi düzeltiyorum, affedersiniz. Bu sistemin aynanın karşısına koyarak görmemizi istediklerine dayanarak söylüyorum. Bunları gerçek veri diye kabul etmiyorum. Onlar bize gösteriyor bunu. Peki bu göstermeler nedir? Bir, bu Serdar Sertçelik'in polislerle yaptığı konuşmayı kayıt altına almış, onu yayınlıyor. Öte yandan şimdi sızan bilgi, gözaltına alınmış olan polisler de o konuşmayı onlar da kayıt altına almış. Şimdi onların da tapeleri, yani yayınları var. İkisi birbirini tutmuyormuş. Arkadaşlar, bu nasıl bir karanlık ve pis bir iştir? Lütfen söyler misiniz bana? Şimdi buradaki A şıkkı feci olan nedir? Bu Serdar Sertçelik denilen bu itirafçının, gizli tanık yapılmış olanın ve aynı zamanda sanık olanın yurt dışına kaçırılmış olması. Sonra peki bu açıklamalara dayanarak işte iki tane iç işlerinden sorumlu Cumhurbaşkanı sekreterini, efendim işte bir takım siyasetçileri falan suçlayan, onları da işin içine dahil eden açıklamalar ve ne diyor? Polislerin bu isimleri açıklamasını istediklerini söylüyor. İşte bütün bunların hepsinin açığa çıkabilmesi için devlet adamı zihniyetiyle ve ciddi devlet odaklarını harekete geçirerek, yani müfettişleri, ama hangi müfettişler? Partinin müfettişi olmayacak. Gerçek anlamıyla devlet adamları olan, devletin memurları olan, partinin değil ve ön yargısız bunlar işin içine girecek ve hatta Cumhurbaşkanı'nın işte makamının denetleme kurulları vardı geçmişte, ciddi insanlardan kurulurdu. Bunların harekete geçirilmesi lazım. Şimdi bu Ayhan Bora Kaplan denilen şahsiyete gelelim.
Ne gördük? 15 Temmuz sürecinde işte ellerinde silahlar, bunlar da sokağa çıkmış, Süleyman Soylu ile ilişkiler. Ona ne sordular? Bu silahları siz nereden aldınız? Ne yanıt verdi? Bunu ben söyleyemem. Yani kimden almış bunu? Peki kendisi açısından baktığımız zaman ne görüyoruz? Cinayet, yaralama, işkence, gasp. Bütün bu suçlardan iki kez müebbete mahkum oluyor. Bir de artı 169 yıl hapsi var. Şimdi soruyoruz. Bu şahsiyetin, yani bu ABK'nın geçmişteki Cumhurbaşkanı İçişleri Sekreteri SS ile ne ilişkisi olabilir? Ya böyle bir şey düşünülebilir mi? Böyle bir şey düşünülebilir mi? Peki bugün bu ABK'yı hangi odaklar organize ederek bir takım ifade metinleri ortaya çıkartılıyor ve işler karmakarışık hale getiriliyor? Aynı şekilde yurt dışına kaçırılmış olan işte ayağındaki elektronik kelepçeyi nasıl sökülmüş, nasıl gitmiş diyeceksiniz ne olacak ya, pilini alırsın bu gider mi der. Onun nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Özet olarak söyleyeyim şimdi günümüzde bu yüksek teknolojilerle ne hale getiriliyor. Peki bütün bu organizasyonları yapan odak kim? Asıl bana göre can yakıcı soruyu sorayım. Şimdi Cumhur Reisi dedi ki, bütün bu işleri yapanları, yani bu kirli işleri falan filan yapanları, tezgahlayanları biz biliyoruz. İyi güzel de bunları biliyorsanız peki kimin kanalıyla bile bilinebilir? MİT kanalıyla bilinebilir. O halde bunlar biliniyorsa eğer, cümle böyle bir şeydi. Biliniyorsa eğer, lütfen bana söyler misiniz? Niçin şimdiye kadar gereği yapılmamış? Mesela daha önce de yine bir açıklamalar vardı hatırlarsanız 15 bu Temmuz'daki kalkışma meselesi için. Dikkat edin, ben buna hiçbir zaman darbe girişim ifadesini kullanmadım. Çünkü literatürde bu bir kalkışmadır, bu bir isyan girişimidir. Aynı şey daha önceden de biz bunu biliyorduk türünden açıklama yapan siyasetçiler işte devletin emniyet unsurları oldu. Şimdi bu da buna benzeyen bir husus ise eğer, o zaman neyin olgunlaşması bekleniyor? Bu neyin olgunlaşması bekleniyor sorusunun yanıtı kendi ülkemizin çıkarları açısından son derece tehlikeli bir meseledir. Kavganın sonunda acaba Ankara Emniyet Müdürü şimdi görevden alınacak mı? Şimdi niçin Ankara Emniyet Müdürlüğü çerçevesinde ve o eksende bu tartışmalar, bu kavgalar yürüyor?
Tekrar söylüyorum. İşte Ayhan Bora Kaplan'ı gözaltına alan o 4 tane polis, bilmiyoruz tabii sonuçta ne olacak. Onlar tutuklanacak mı? Tutuklanırlarsa onların yargılamalarında onlar bize neyi anlatacak? Onu bilmiyoruz. Ali Yerlikaya görevden alınacak mı? Bak, bunların hepsi son derece karanlıkta kalan konular ve bunların kararını da tuhaf biçimde verecek olan sistem değil. Verecek olan işte kahraman Türk halkının oylarıyla kurdurulmuş olan bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diye tanımlanan, dünyada eşi benzeri olmayan garabet sistemin sonucu piramidin en tepesinde oturan Cumhur Reisi'dir. Bakın dikkat edin. Kararları verecek olan da yine kendisi. Şimdi böyle bir şey düşünülebilir mi? Arkadaşlar, saraya yakın olan gazeteci Abdülkadir Selvi'nin birkaç gün yazmış olduğu bu Osman Kavala davası ile ilgili Osman Kavala özelinde yazılanların sonucunda şöyle düşünüldü. Yeniden bir yargılama olur. O yeniden yargılama sonu zaten gerçekten çok garip bir dava haline aldı bu. Öte yandan çok daha önceleri de söylemiştim ama hani ilk defa dinleyecek izleyiciler için de söyleyeyim ya da unutmuş olanlar için de söyleyeyim. Osman Kavala ile benim aramda siyasi görüş, dünyaya bakış, Türkiye sorunlarına bakış konusunda zerre kadar yakınlık olmadığı gibi tam da 180 derece aykırılık vardır. Ama arkadaşlar çok temel bir kural var. Bir ülkede bir kişi hukuksuzluk kurbanıysa ona hepimizin karşı çıkması gerekir. En temel meselemiz nedir? En temel meselemiz hukuk devletidir. Parti devleti değil. En temel meselemiz nedir? Yasaların vicdani olarak uygulanmasıdır. Eşitlikçi olarak uygulanmasıdır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de kararları. Anayasa Mahkemesi karar veriyor. Efendim bunu Yargıtay'ın işte bilmem başka bir dairesi ben bunu tanımıyorum diyor. Tanımadığı gibi de suç duyurusunda bulunuyor. Bunlar olacak işler değil. Bak şimdi böyle bir ülke varsa arkadaşlar, böyle bir ülke varsa bu ülkede açıklık ve şeffaflık bekleyemeyiz. Ve şu karanlık işin de bir an önce aydınlığa kavuşacağını düşünüyorsak eğer, gerçekten biz aklımızı yemişiz demektir. Aklımızı yemişiz demektir. Tekrar geri dönüyorum. Bakın o kadar dikkatli konuşmaya çalışıyorum ki notlarımı, tamam genelde alışkınsınız. Çok böyle özel notlar alarak problemleri tartışmam ama bu o kadar ciddi bir iş ki bu ciddi işin sonucu neyi görüyoruz? Gördüğümüz iş şu, gerçek şu.
Cumhur İttifakı, yani AKP, MHP bu koalisyonu kardeşler, bu iktidar, bu hükümet, bu yönetim şekli çökmüştür. Kokuşmuştur her şeyiyle. Bir an önce bu sistemin yanlışlığından geri dönülmesi artık ülkenin bekası, geleceği açısından hayatidir. Bak, hayatidir. Sistem komaya girmiştir. Komaya girmiş olan bu sistem ölüm döşeğine yatmadan kurtarılmak zorundadır. Bakın, bu yapılmadığı takdirde herkesin üzerine titrediği cennet vatana elveda etmek zorunda kalınır 20-25 yıl sonra. Strateji hep söyledim. Bugün ne uğraşmaz. Strateji ne yapar? 20, 25, 50 yıl sonraya mercek tutar arkadaşlar. Projeksiyonu ona göredir. Bu olayların hepsi bugün evet ortaya çıkıyor. Ama bugün başlamadı. Bak, dün başladı, yarını etkiliyor. Şimdi bir ülke düşününüz ki meclis etkisiz kılınmış. Peki darbenin amacı nedir? Meclisi işgal etmek, meclisi yok etmek, meclisi ortadan kaldırmak. 16 Mart 1920'yi hatırlayın. İngilizler İstanbul'u işgal etti. Orada ne oldu? İşte sabahın köründe 4 askerimizi şehit etti. 20'nin üzerinde askerimiz de işte orada yaraladılar falan. Ne yaptı? Ne oldu? Dikkat! Meclis kapatıldı. 12 Mart meclis kapatılmadı ama çok ağır bir muhtıra verildi. 12 Eylül meclis kapatıldı. 27 Mayıs 1960 sonrası bak meclis kapatıldı. Dikkatinizi çekerim. Diyeceksiniz ki ya hocam bugün meclis açık, milletvekilleri her gün orada mesaiye gidiyor. Arkadaşlar etkisiz, etkisiz. Milletvekilleri etkisiz eleman. Etkisiz eleman. Matematikte biliyorsunuz bir sayıyı sıfırla çarptığınız zaman sonuç sıfırdır. Dolayısıyla şimdi bak meclis yok. Hani ne yaptık? Tekrar söylüyorum. Kahraman Türk halkı kendi oylarıyla kendi meclisini etkisiz hale getirdi. Üstelik de 600 kişi gönderiyor ya, dünya kadar da maaş ödüyor. Emeklisine, emekli oluyor, maaş ödüyor. Ailelerinin bütün hastalık giderleri falan her şeylerini karşılıyor. Başka da bir sürü işlerini karşılıyor. Düşününüz. Peki şimdi meclisiniz etkisizse çözüm nerede arkadaşlar? Lütfen söyleyin şimdi buradaki çözüm nerede? Eğer burada bu gen soru falan verilemiyorsa, mecliste komisyonlar kurulamıyorsa, orada muhalefet bunun kurulması yönünde talep götürdüğünde AKP, MHP'lilerin oylarıyla reddediliyorsa, şimdi onun içinde bir de Hüdapar falan da var biliyorsunuz. Peki buradan nasıl bir sonuç alınabileceğini düşünüyoruz biz? Lütfen söyler misiniz bana? Buradan nasıl bir sonuç alınabileceğini düşünüyoruz. Bakın ne oluyor? Devletin organları, yukarıda siyasi partiler de dahil olmak üzere kendileri burada bir kapışma içindeler.
Ne konuşuluyordu? Son cümlemde şudur. Onu özellikle sona bıraktım. Ne konuşuluyordu arkadaşlar? Bu karanlık işler ortaya atılmadan, ortaya saçılmadan önce şu konuşuluyordu. Acaba siyasette bir yumuşamaya mı gidiliyor? Acaba siyasette bir uzlaşma yollarına mı gidiliyor? Türkiye o kadar çok büyük gerilim ve gerginlik içinde ki işte burada Cumhur Reisi ile, Cumhur Reisi ifadesini geri aldım, AKP Genel Başkanı ile Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı arasında bir görüşmeler oldu. Onun sonucunda böyle ılımlı açıklamalar falan yapılıyor. Şimdi böyle bir dönemde bir anda yine ortalığı geren bu türlü bir ifade sağına, efendim iddia sağına, komplo sağına, dünya kadar demin söylediğim bütün olumsuz kavramları kullanın. Hepsi tepemize yağmur olarak inmeye başladı. Yağmur olarak inmeye başladı. Ayrıca da şunu söyleyeyim. Bu yumuşamaydı, hoşgörüydü bilmem ne, bunların hepsi palavra arkadaşlar. Bunların hiçbirisi yok. Bak bunların hiçbirisi yok. Bunlar yalnızca şu anda kullanılan, öyle kulağa hoş gelen, efendim müzikalitesi olan kavramlar. Umarım bunların sonucunda kakafoni çıkmaz. Umarım. Bakın umarım. İşte bütün bunların konuşulduğu bir dönemde geldi, ortaya atıldı. Ali Yerlikaya diyor ki, Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize, siyasilere, sosyal medya odaklı girişimlere izin vermeyeceğiz, set çekeceğiz. İyi güzel, iyi güzel. Peki bu yöntemler hani ne? Giriş cümlemizi bitiriş cümlesi olarak kuruyor. Bütün bunlar bir kumpas mı yoksa mafya operasyonu mu? Açıklık olmadığı sürece, demokrasi olmadığı sürece bu sorunun yanıtını bulamayacağız.